Baş ağrılarının tedavisi mümkündür ama burada tedaviden ne anladığımız önemli. Tedavi derken bu ağrıların bir ilaç verelim veya ameliyat yapalım ya da herhangi bir tedavi yöntemi yapalım da hiç ağrımız ortaya çıkmasın ve ömür boyu bunlardan kurtulalım demek çok anlamlı değil. Çünkü bizim amacımız hekim olarak ağrıların en az noktaya, mümkünse de belirli dönemlerde sıfır noktasına, yani hiç ağrı olmaması noktasına indirmektir. Bunun için çeşitli tedaviler uygulanabilir ama uyguladığımız tedavilerden hekim olarak bizim beklentilerimiz en azından ağrıyı yüzde elli altmış azaltmak, bazı durumlarda da olabilen hastalarda tamamen ortadan kaldırmaktır. Tedavi belli bir süre geçerlidir. Bu tedaviyi belli bir süre uyguladıktan sonra, ki bu da sıklıkla altı ila on iki aydır, tedaviyi azaltır ve keseriz. Bundan sonra ağrının olup olmaması hastanın genetik yapısı, daha önceki ağrısının tipi ile birebir ilgili olup zaman içerisinde ağrı bir süre daha devam edebilir veya tamamen ortadan da kalkabilir.